Çarşıbaşı bize şimdi deniz, e, denizde yaşamış olduğu hikayesini anlattı. Ben de bir tane anlatayım. Denizde e, yaşanan tehlikeli durumlarla alakalı. Şimdi denizciliğin güzel yanlarından bazen bahsediyoruz, kötü yanlarından, zor, çetin anlarından bahsediyoruz. Fakat bu bahsettiğim şey güzel yanlarından değil. Denizin en tehlikeli zamanlarından bir tanesi. Denizde ya da gemideyken başınıza bir olay, bir kaza geldiği anda e, kazanın boyutu e, hayatınızı bazen değiştirebilecek şekilde büyük ya da küçük olabiliyor. Kafkas Limanı'na gidiyoruz. Ve üç, üçüncü kaptan olduğum dönemdeydi. Daha üçüncünün sonlarındaydı. Kafkas Limanı'na gidiyoruz. Çıktık Boğaz'dan. Karadeniz'i yarıladık neredeyse. Hava da güzel olduğu için kıyısal bir seyir yapmadık. Karadeniz'in şöyle yarısına falan geldik. Bir sabah yağmur var böyle bayağı sert, şiddetli bir yağmur. Vardiyam bitmiş, gittim istirahat etmeye. Saat altı yedi dolaylarında gün de aydınlanmış. Kapım şiddetli bir şekilde çaldı, kalktım. Panikle kalktım. Koştum, kapıyı açtım. Ee, reis, kamarot, ondan sonra ikinci kaptan, hepsi kapıda su ıslak, hepsi <laughs> üzeri çarşı başım, hepsi ıslak böyle. Geldiler, hayırdır buyurun. Çabuk reviri aç. Gemicilerden bir tanesinin kafası yarıldı. Pansuman ve dikiş malzemesi lazım.
İş kazası.
İş kazası. Koştum, hemen gittim, açtım reviri. İşte iğne, iplik, dikiş ne var? Medikal dikişler, medikal dikişler yapar. İşte yara dikişleri için ne gerekiyorsa tüm ekipman, malzemeyi çıkardım. Verdim reise, kamarota.
A- acil ilk yardım.
<clears throat> Tabii ilk yardım. Şimdi tam hatırlamıyorum ama Rusya tarafına gitsek bir buçuk iki gün, Türkiye tarafına dönsen o civarda bir yol var.
Tam, tam ortalarda.
Ha, ortalarda bir yerdeyiz. Ay, geldi şimdi Celil diye bir gemici arkadaş. Celil geldi, baktım. Çarşı başım, hayatımda öyle bir şey görmedim. Hani bir şu bir film vardı Rambo diye.
Hı.
Biliyorsunuz.
İzledim izledim.
Herkes biliyor o filmi.
E, biz çocukken o dönemi hatırlıyorum da adam işte bir yerden ağaçtan maaştan düşüyor.
Aynen.
Vücudunda bazı yerde yaralar oluşuyor.
Hmm.
E, yırtılıyor kolu. Dikişle dikiyordu falan. E, bize garip tuhaf geliyor. Böyle, böyle titreme geliyor falan.
Titriyordu, evet.
Ya nasıl bu adam kendi dikiş yapıyor vesaire işte. Hatta çetin sert adam gördük mü Rambo benzetmesi yaparız.
Hayatını kurtarmak için mücadele etmek zorunda.
He. Ya bu Celil var ya, Rambo Celil'ine, Celil'in eline su dökemez.
Hmm.
Nasıl bir şey? Celil bir geldi, yağmurdan getirdiler. Sert bir yağmur var. Bu saatte ne yapmışlarsa, ne yapıyorlarsa anlatacağım ne yaptıklarını. Celil geldi, üzerinde yeşil yağmurluk, pantolon da yağmurluk. Ama şu sağ tarafı şöyle boydan bütün yağmurluktan aşağı doğru tamamen kanlar içerisinde.
Hmm.
Celil'in yüzünün yarısı korku filmi bu taraf. Bu tarafta gülen bir adam.
Hmm.
<laughs> Bu tarafı gülüyor.
Yarı yarıya.
Bu tarafı da korku filmi gibi böyle kanlar içerisinde.
Hmm.
Hay Allah. Ben biraz da belki abartıyorum yani. Ben Celil de bunu izleyebilir ya da o anı yaşayan arkadaşlar da hatırlarsa bilemiyorum. Bana öyle geldi.
Evet.
Aa, şöyle bir yaklaştım baktım. Celil de saçları çok güzel bir çocuk böyle. Tam öne doğru böyle akıyor böyle. Kendine hiç kıvırcık değil.
Bizim Fiter gibi.
Bizim Fiter gibi aynen saçı böyle kendine öne doğru akıyor. Neyse şöyle saçlarını tuttum bir açtım. <laughs> Bir manzara karşısında şok oldum. Şurası çarşı başım şöyle yukarıya doğru yarılmış. Burası da şöyle açılmış.
Oo.
Tamam, T harfi, ters T harfi gibi böyle ve böyle ve yukarıya doğru yarılmış.
Hmm.
Ne oldu? Nasıl yaptın? Nasıl başardın bu saatte? Daha saat sekiz olmamış. Sabah sabah. <laughs> Manzarayı gördüm zaten elim ayağım titremeye başladı.
Tabii tabii. Aynen.
Dikiş atmasını bilmem.
Soğukkanlı olmak lazım zaten tabii.
He. Dikiş atmasını bilmiyorum. Bir şey bilmiyorum. Şimdi tamam yani normal basit yaraları pansuman yapıyoruz. İlaç tentürdiyot ya da batikon gibi sürüyoruz işte ne bileyim merhem, ondan sonra hap ilaç veriyoruz da. Abi bu cerrahi müdahale yani bu o kadar bizim eğitimimiz yok.
Evet tabii.
Üçüncü kaptanın neyse.
En azından kanı durdurmak için bir müdahale etmek gerekiyor.
Ha, bir pres bir baskı falan hemen onu koyduk üstüne zaten.
Evet, baskı, evet.
Koyduk Celil ama Celil şöyle. <laughs> Çocuğun haline inanamıyorum.
Evet. Hiçbir şey yokmuş gibi.
Ya hiçbir şey olmamış gibi.
Hmm.
Benim yaşadığım paniği Celil, Celil yaşamıyor.
Sıcaklığından bir şey anlamamıştır.
Bak.
Ondan sonra tabii.
Celil ne oldu diyorum. <laughs> Çocuk gülüyor. Lan, lan oğlum kafam parçalandı. Haberim yok.
Kafa yarık.
Ama yani ne içtin sabah sabah? Bir şey yok diyor efendi kaptan.
Hmm.
Ya diyorum nasıl yaptın onu? Sorun değil diyor <laughs> efendi kaptan. Ay Allah.
Hmm.
Ben adamın haline bakıyorum. Kendime ben ondan daha çok panik haldeyim. He.
Etkilendin tabii.
Bir de sürekli yanında kamarot, aşçı, işte gemiciler yanında duruyor. Neyse. E nasıl bunu dikeceğiz? Gemi şimdi bir iki gün yara sertleşecek.
Tabii.
Yara sertleşecek, biz bunu nasıl şey yapacağız? Ee, yani önüne geçeceğiz.
Yani mikrop kapar, bilmem ne olur, şu olur, bu olur. Ne yaptık?
Bir kaptana haber verip de hani helikopter talep etmedi mi?
Kaptan gitti. Kaptan dedi ki siz ne yapıyorsanız yapın diyor. Ben bakamıyorum yaraya diyor.
Gör, görmek istemiyorum.
He, ben yarayı da yapan kaptan bu arada.
Hmm.
Şimdi bizim o Türk kosterlerinde şey olur ya, bum.
Hmm.
Yarım ayların üzerindeki bum var.
Ne?
İşte bir nolu ambar, iki nolu ambar. İki nolu ambarın üzerindeki bumu e, güverte yürüme yolunda mapaya takılı kancası.
Ya. Hmm.
Bir yap, ne yapacaklarsa bilemiyorum ama kaptan gitmiş bom kullanmaya. O kaldırırken Celil'e diyor ki koçayı, kancayı mapadan çıkar.
Evet.
Bu çıkardığı anda kaptan vire yapıyor. Daha kurtarmamış kanca mapayı.
On, ondan şey işaret gelmeden
He, bu tamam hazır demeden daha kanca hazır şöyleyken şöyle kanca tam daha ucu kurtulmadan bu vire yapınca kanca mapayı sıyırıyor.
hı hı.
O koçasıyla beraber yukarıya doğru Celil'in kafasını sıyırıp gidiyor ama şurayı şu kaşı maşı yırtarak gidiyor böyle.
Bir böyle öyle ticaret. Yoksa var ya buradan bir takılsa bile gitti tabii an anında.
Çeneye vursa Celil yok. Allah muhafaza. Yani çeneye gelse Celil yok. Yani şöyle mapa güverte yürüme yolunda kancayı bu çocuk şöyle tam çıkarırken o anda vire yaptığından dolayı bu kanca şu mapaya takılıyor ve o kaldırma kuvvetiyle koçasıyla beraber yukarı doğru bir kuvvetle çıkıyor. Çıkarken de gözünü böyle alıp şu bölgesi şöyle yukarıya doğru ve yana doğru.
Göze de takılabilir tabii.
Ya çocuk ölümden döndü. Ben şimdi ne yapacağım bu Celil'e? Yani geminin e, sağlık hemşire, hemşire benim, hemşiresi benim, neyse artık.
Nasıl bir müdahale yapabiliriz? Evet. <laughs>
<laughs> Ama ben de öyle bir tecrübem yok.
Evet.
Celil robot. Celil hiçbir şey hissetmiyor ama ben bayılacağım neredeyse. Velhasıl Celil'i çektik şeye, e, odaya, ofise çek aldık, revire aldık.
Revire
Revir, revir dikey biraz dar olduğu için ofis daha genişti. Ofise aldık orada. Ondan sonra şey yaptık.
müdahaleyi orada yapıyorsun.
Reis yaşlı. ellilerde bir reisimiz var. Ben dedi askerde değil sıhhiyeydim diye ben dikiş atabiliyorum. Hay reis neredesin canımsın gel.
Hı. Hı.
Sarıldım reis, Allah razı olsun.
Tabii.
Hemen reisi çağırdım, geldi. Bütün reis ne lazım? Allah aşkına söyle.
Ben vereyim.
<laughs> Yani arkasında <laughs> ne lazım?
Ben hemşireyim.
Al sana bu iğne, bak bu dikiş iğnesi, bu dikiş ipi, bu makas, bu kesici, bu bisturi, neyse her şeyi verdim neyse. Kamortla çağırdım, sen de burada dur.
Arzu beş, pamuk ve hepsi.
Aynı. Bu da revirin anahtarı, her şeyi açtım verdim. Ne lazımsa getir. Celil oturuyor böyle, bir sıkıntı yok diyor, şimdi geçer diyor. Celil sen kendinden misin, değil misin?
Evet.
Sorun yok efendi kaptan <laughs> diyor Allah. Bu çocuğun hali hiç unutmuyorum. Çarşı başım başladı dikişe, ben de izliyorum. Dikişe bakmıyorum, Celil'e bakıyorum. Hani bayılacakmış olacak.
Tabii.
Narkoz yok, bir şey yok, uyuşturma yok.
Ta- takip etmek gerekiyor.
Dikiyor. Ya insanda şöyle bir şey duygu, bir his olur. Hani Rambo diyorum ya Celil.
Abi adamı dikiş yaparken hani şöyle bir gözünü kırparsın hani bir acır e, moduna girer.
Evet. Çekinir tabii.
Heh, yani bir refleks olur vücudunda, gözünde, kaşında. Adam böyle dikiş bit, başladı, bitti. Ne gözünü kırptı, ne bir seyirdi, ne böyle ay, ne of, ay yavaş demedi.
Robot gibi duruyor.
Adam böyle bir şey demedi ya. Başladı, dikiş bitene kadar Celil'in duruşu şu. Ya niye gülüyorum bilmiyorum. O çocuk biraz yüzünü yani acı modu göster, bir üzüntülü modunu göster. Hafif gülümse, tebessümlü. Şöyle bekliyor, ben de buna uyuşturucu mu ver? Hiçbir şey vermişler. Ama Rambo o çocuğun eline su dökemez.
Evet.
Ben Celil'in o halini hayatımda unutmam.
Bazıları acı e, dayanıklıdır. Ondan tabii.
Ya dayanıktan ziyade o böyle böyle durdu, dikiş yapıldı.
Yoksa feryat eder.
Önce yukarıdan aşağıya, sonra yandan şöyle, bir de böyle dikiş yapıldı.
Kapatması için tabii.
Kapatması için üç taraftan dikiş yapıldı. Ondan sonra Celil'de de bir tık yok. Herhangi bir hareket, bir göz seyirmesi, bir acı hissi. Tamamen bir robot yani orada hisleri, acısı alınmış, dikişi bitirilmiş bir Celil var önünde.
Hmm. Veyahut da uyuşturulmuş gibi.
He. Ama yok, konuşuyor, makul, mantıklı, öyle yani desen ki kendinde olmayan bir insan modunda değil.
Nedir o? Narkoz vermiş gibi.
Her şey gayet, ama tabiatı öyleydi çocuğun.
Hmm.
Tamam yani efendi, kibar, işine düzgün. Ama acı karşısında biraz böyle bu kadar da vakar, bu kadar da şey durması beni hakikaten çok hayretlere düşürdü.
Çok da dayanıklı birisiymiş, evet.
Oradan gittik, dönmedik. Süvari dönmedi. Gittik Kafkas'a. Bir de Kafkas'da liman yanaşması yok, açıkta. Alarga'dan şey yapıyorsun, orada yükleme yapıyorsun.
Demirler. Hmm.
Gittik orada demirledik, sağlı solu barçlar geldi, kren geldi. Ondan bize yükleme yaptı. Oradan da yükü aldık, Samsun'a döndük. Samsun'da biz reisi şey Celil'i gönderdik hastaneye. Doktor baktı. Dikiş çok iyi değil dedi ama şey olmuş dedi, yani dikişi çok iyi olmasa da artık yara tutmuş dedi.
Ki kaynama başlamış, evet.
Kapanmış, kaynamış. En azından enfeksiyon ya da başka bir durumu engellediniz. İzimiz kesin kalır da isterseniz tekrar operasyon ya da isterseniz bırakın iyileşsin sonra Celil dedi bu şekilde kalsın. Şimdi burada nereye geliyorum? Denizde böyle haller var, böyle durumlar var. Yani aynen.
Her an her şeyle karşılaşabilirsiniz.
Allah muhafaza. Yani bunu biz söylüyoruz diye değil ama olan şeylerdir. Kolu bacağı elinde taşıyacağınız anlar gelir. Cesedi ya da ölmüş bir denizci, bir arkadaşınızı, dün beraber yemek yediğiniz arkadaşı bazen alıp bir dolaba koymanız gerekebilir.
Tabii gerek yok.
Bir difrize koyup ilk limana varana kadar denizde yaşanmamış değil bunlar. Yani biraz sohbet ederseniz denizcilerle hakikaten arkadaşını ya da ne bileyim diğer bir gemici, bir makineci, bir güverteci hayatını kaybetmiş bir insanı Belli şekilde ambalajlayıp torbaya koyup ondan sonra difrizde taşıma durumları olabiliyor. Adamın kolunu bacağını elinizde taşıyıp difrizde ya da bir yerde bekletmeniz gerekebiliyor. Bu bizim atlattıklarımız çok basit. Biraz da gülerek anlattım fark ettiyseniz ama aslında gülünecek bir durum değildi.
Tabii.
Fakat oradaki çocuğun o davranış biçimi, soğukkanlı, o vakur, vakar duruşu beni çok etkiledi.
Soğuk duruşu.
Böyle bir insan filmde gördüm. O bile gözünü seyiriyor dikişini yaparken. Celil'de o da yok. Celil.
Evet.
Bir daha da o çocuğu göremedim o deniz gemici olarak. Usta gemiciydi. Yani şu anda görsem hiç rahatlıkla çağırıp işte gel beraber çalışalım diyebileceğim çok efendi, kibar bir insan. Ama acı karşısında o duruşu, o da çocuğun bütün çamur, şey, yağmurlu, üzerindeki pantolonu, ayakkabısına kadar bu kadar kan, beyinde yani kafada o kadar kan olduğunu sorsalardı ben olmaz derdim ya. Nasıl olmuş da her taraf kanlar içerisinde kalmış.
Ama hayat devam ediyor. Kalp pompalıyor devam ediyor.
Evet, kalp <laughs> sürekli pompalıyor demek ki değil mi?
Tabii evet.
O kadar olmasa da kalp oraya sürekli kan gönderiyor.
Evet.
Bu gelen kan da oradan <laughs> damarlardan atıyor böyle. Ama çocukta hareket şu.
Yani iyi ki kan kaybından falan bayılmamış bir de var ya.
Şöyle hafif bir gülümsemeyle duruyor. Gözünü kırpmıyor. Yan tarafı şöyle bakıyorsun. Sanki korku filmdeki bir yüz böyle kanlar içerisinde, gözü de öyle. Yanak böyle aşağı doğru. Bu tarafı da ayrı bir Celil.
Yani.
Böyle bir durum yaşadım denizde. Denizde olacak şeylerden biri budur. Yani dikkat, emniyet. Önce emniyet diye yazarlar ya, dikkat dersiniz gemilerin çoğunda.
Safety first evet.
Safety first. Önce emniyet ama ne kadar yazarlarsa yazsınlar. Bu kazalar gene yaşanıyor. Gene insan hayatı e, tehlikeye giriyor. Bazen elini, kolunu, bacağını, parmağını, bir sürü şeyini kaybeden insanlar oluyor.
Kaptırabiliyorsun.
Mesleğin bu tarafı da var. Bunu da çok ciddi bir şekilde dikkate almanız lazım. Ağır iş grubundan çıkanlara tekrar buradan bir mesaj olsun aynı zamanda. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Herkese selametle görüşmek dileğiyle ileride. Allah selamet versin.